Videoya geçmeden önce sizlere Gate.io hakkında bilgi vereceğim. Gate.io bir kripto borsa sitesi, sitenin linki açıklamada. Burada startuplar var, spot, ETF, vadeli işlemler, kredi, yeni listelenenler, en çok değerlenenler gibi birçok özelliği var. Burada hediyeler var. 500 TRX kontrat bonusu var. Açıklamada benim davet linkim olacaktır. Benim davet linkimden siteye kayıt olabilirsiniz. O zaman hemen videoya geçelim. Selam hepinize, videoma hoş geldiniz. Ben Enes ve bugün Hydra Network Emek Skyblock sunucusunu tanıtacağım. 1.8 premiumsuz bir sunucu. Sunucunun bütün detayları açıklamada, siz de gelip oynayabilirsiniz. Hemen tanıtıma geçelim de şu an event oluyor arkadaşlar. Bayağı güzel itemler dağıtılıyor. Şunları zaten bana kurucu verdi. Şunları, şunları. Bunlar eventten geliyor. Bu arada sunucuda bir etkinlik var arkadaşlar. İstop'ta birinci, ikinciye, üçüncüye toplamda 200, 150, 100 daha kaç yapıyor arkadaşlar. Benim matematiğim yetmiyor. Oruçluyum. O yüzden kusura bakmayın. Biraz enerjik olamayabilirim. İşte o kadar para ödül var. Aylık birincilere haberiniz olsun. O yüzden gelip burada sıralama kasabilirsiniz. Bunu da söylemiş olayım. Umarım video beğenirsiniz. Bakalım hemen tanıtıma geçelim. Texture pack'i de videonun sonunda göstereceğim. O yüzden video sonuna kadar izlemeyi unutmayın ve video like atıp abone olmayı unutmayın. Evet, herkes burada şu an kasa falan açıyor. Bak yere itemler atmışlar. Sanki bunlar bedava toplanıyor. Aa şey var bak. Bu şey arkadaşlar, shift'e bas, shift'e bas bakayım, shift'e bas, shift'e bak. Yardım ediyorum da basmıyor abi shift'e. Büyük ihtimalle arkadaşlar şu an elinde bunun ismi neydi ya? Kazı kazan, kazı kazan. Lan shift'e bassana. Basmıyor abi. Neyse sıkıntı yok. Shift'e basıp açılıyor. Eğer düşündüğüm şeyse yani o bir kazı kazansa öyle olması gerekiyor ama bak şu an çözmeye çalışıyor büyük ihtimalle. Neyse abi sıkıntı yok. Evet, nereden başlayalım arkadaşlar? Spawn'dan başlayalım. Burada sıralama varmış. Bakalım bu kurucu zaten. Bak kendine bir de seviye vermiş. Biliyorum artık kendim kasılıyor, opla mı kasılıyor bilmiyorum. USP 45'te biri var. 1000 seviye yapmış kendini. Bir de böyle bir reis var. Bu da 200 seviye yapmış. Güzel. Bu arada oyun seslerini bir açayım size. Oyun sesleri gelmiyor. Onu hemen açayım aklıma gelmişken. Okey, şu an oyun sesleri de geliyor. Biraz da kısalım şöyle %7 falan yapalım. Çok da gelmesin. Ufaktan bir gelsin. Kasa var arkadaşlar. İki tane kasa vermişler. Bunlar da eventten çıktı zaten. Bunları bana <laughs> vermemişler. Neyse. Event açıyorum arkadaşlar. Like atanlar için kırık taş, kırık taş. Full kırık taş çıkıyor. Neyse. Başlangıç. Nerede başlangıç? O da burada. Bunu da açıyorum arkadaşlar. Çimen ve 100 TL çıktı. Hadi bakayım. 1 milyon 100 TL'm oldu arkadaşlar. <laughs> Zengin olduk hadi bakayım. Zaten 1 milyonum vardı benim. Güzel. Bunları al yukarı. Şunu al. Wipe'lardan gezmeye başlıyorum. Spawn var. Burası zaten drop event oluyormuş arkadaşlar. Burada büyük ihtimalle sandık spawn oluyor. Sandık eventtir diye düşünüyorum drop event'i. Map'i de ona benziyor. Sandık event olduğunu düşünüyorum. Aynen bak emo etkinliği diyor. Sunucu güzel arkadaşlar. Hepinizi bekliyorum. Buradan event'e gelip katılabilirsiniz. Warp'lardan devam edelim. Sıralama bölgesi baktık zaten. Kasara gittik. Arenası varmış arkadaşlar. Hemen arenaya geldim. Güzel bir arenası var. Buradan atlayıp PvP'ye başlayabiliyorsunuz. Atladım. Abi beni ne etiketliyorsunuz sohbetten? Neyse etiketlesinler. Sıkıntı değil. Evet. Güzel bir arenası var arkadaşlar. Bak burası yasak diyor. Bu map'i daha önce biliyoruz zaten, gördüğümüz map. Umarım kit yemek vardır ya. Bir deneyeceğim kit yemeği. Abi kit yemek yok. Kit yemek yoksa benim için bir puan gitti abi sunucuda. Kit yemeksiz sunucu olur mu ya? Her sunucuda kit yemek olması gerekiyor arkadaşlar. Acıkıyoruz abi çok fazla. Bakayım yemeğim yok değil mi benim? Aynen. Evet, burası yasak diyor. Okey. Böyle arkadaşlar arenası var. Çok da gezmeye gerek yok. Ne diyor? Aga Başlar sürümleri yazmıyorsun, yaz. Aga ben bazı serverlara o yüzden girmedim. Oğlum açıklamada yazıyor IP'nin yanında sürümler. Delireceğim o kadar, bak video girişte söylüyorum zaten bak. Her videonun girişinde özellikle size sürüm söylüyorum. Gözünü seveyim, premium sürüm diye söylüyorum yani. Daha ne istiyorsunuz? Başlığa da mı yazayım? İstiyorsan thumbnail'e de yazayım. Neyse. Zararlı moblar varmış arkadaşlar. Göstereyim. Büyük ihtimal zombi falan doğuyor. Burada iskelet varmış. Güzel. Şimdi doğmasınlar abi. Zaten yemek yok canım. Lan doğdu bile. Oğlum bu ne? Çabuk kaç hemen direkt spawn yaz. Umarım süre yoktur. Güzel, süre yokmuş. Boşuna arkaya kaçtık. <laughs> Neyse. Evet, warp'lardan devam edelim arkadaşlar. Dur şunu abi, şu günlük ödül mü şurada? Yok. Bu da öldürme sıralamasıymış ama birinci yok arkadaşlar. Onu fark ettiniz zaten. Hadi bakayım. Birinci benim. <laughs> Biri öldürmeyle biri birinci, iki öldürmeyle biri ikinci olmuş. Bayağı iyi. He, sanırım birinci bu abi. Ama birinci bu olması gerekmiyor mu? Neyse ya, çok kafa yormayalım arkadaşlar. Sunucu güzel. Hepinizi bekliyorum arkadaşlar. Siz de gelip oynayabilirsiniz. Warp'lardan devam edelim. Futbol maçı var ama şu an yok bakımda arkadaşlar. Sunucuda futbol maçı da oluyor. Bu event oluyor falan, öyle şeyler. O tarz şeyler var arkadaşlar sunucuda. Hepinizi sunucuya bekliyorum. Bir de pasif mob varmış. Hemen buraya da gidelim. Buradan da gelip arkadaşlar inek, koyun, domuz falan her şeyi öldürebiliyorsunuz. Abi pasif mobda iskelet var. Bu nasıl iş? Neyse şöyle kazmanın canını da çok da bitirmeden kritik vura vura öldürelim biraz. Yemek kasalım. Hemen şunları ye abi. Zombi geliyor. Baksana pasif mobda bak bir tane daha zombi doğdu. Aa, burada vuramıyorlarmış. Okey. Baktan bir lag mı var? Yok. Pingim 28'miş. Evet, eşek de doğuyor arkadaşlar. Dur bakayım buna binebiliyor muyuz? Yok binemiyor. Kapatmışlar abi. Evet güzel. Atlar doğuyor. Atlar da büyük ihtimal deri düş. Aa, tek attım lan. İlk defa bir atı tek attım. Hadi bakayım. Yavru atlar falan var. Güzel. Bayağı iyi arkadaşlar. Pasif mobda zararlı mob da var. Onları da kasabilirsiniz. Onu da söylemiş olayım. Büyük ihtimalle burada sabah akşam oluyor. Yani o yüzden yo. Zaman sabit mi? Yok, sabah akşam oluyor aynen. Biraz böyle atlıyor gibi oluyor ama sıkıntı yok arkadaşlar. Zaman işliyor şu anda. Tavuk da varmış. Buradan gelip pasif mobda kasılabilirsiniz arkadaşlar. Bunu da söylemiş olayım. Tek atamadık bu sefer. Son kez şunu da bir öldürelim. Güzel öldürdük. 4 tane birden öldü bu arada. Gördüğünüz gibi 4 tane string geldi. Yani ip. Hadi bakalım. Evet, Warp'larda başka bir şey yok sanırım. Pasif mob, futbol maçı, her şeye gittik zaten. Abi sen nereden geldin? Sen de öldürelim, hiç sıkıntı değil. Şimdi arkadaşlar slash is yazıyorum. Adı oluştur. Adanı sıfırla. Adanı ışınlan. Setom, görevler, biyom, topom varmış. Market ve level var. Ben adı oluştur diyorum arkadaşlar. Evet, Hydra Network'te adamı oluşturdum. Gördüğünüz gibi aşağı düşme dikkatli ol demiş. Klasik. Hemen kendime bir tane cobblestone farm yapacağım. Çiftçim var, minyonlarım var. Az sonra bunları da koyacağım, göstereceğim bakalım. Gelişmiş çiftçi sistemi varmış. Yoksa eski tip çiftçi sistemi var. Bunu da görmüş olacağız. Şöyle kıra buraları. Lavı koy, suyu koy. Doğru yaptık. Herhangi bir sıkıntı yok. Hemen arkadaşlar şimdi ben bunu kırmayacağım. Bunun yerine benim minyonum var. Hemen o minyonu koyacağım. Nerede? Çiftçi, balıkçı, katil. Lan iki tane çiftçi var ha. Onu fark et. Ha, bu çiftçi başka çiftçi. Doğru. Bu eken çiftçi arkadaşlar. Bu toplayan çiftçi. Tamam, sıkıntı yok. Doğru. Abi bu arada Ha, var var, okey, tamam, madenci buradaymış, sıkıntı yok, yukarıdaymış, göremedim bir an. Madenci koyuyorum arkadaşlar. Buna sağ tıklıyorum. Şurada bir yerde sandığa bağla var. Hemen şu sandığa bağlıyorum. Tabi bağlayamadık lan. Bu inek ne yapıyor? Sandığa bağla, hemen şuradan bağlayalım. Onun ismi denk geldiği için arkadaş hologramdan bağlanmıyor sandığa. Evet, balıkçım var arkadaşlar. Balıkçıyı da koydum buraya. Hemen bunu da sandığa bağlayalım şu şekilde. Bağladık, herhangi bir sıkıntı yok. Gördüğünüz gibi madencim çalışıyor arkadaşlar. İnek büyük ihtimal az sonra ölecek. Olmazsa olmaz bizim videolarda her videoda büyük ihtimalle buradaki hayvan ölüyor. <laughs> Ben hiçbir şey yapmasam da. Biraz toprağım varmış. Şuraya doğru biraz büyüyelim. Çünkü çiftçi koyacağım arkadaşlar. Onu da sizlere göstermek istiyorum. Umarım videoyu beğenirsiniz bakalım. Evet, sanırım şuraya koysak, aynen. Tam şuraya koysak oluyor arkadaşlar. Buraya hemen çiftçiyi koyacağım. Koy. Aynen abi, tam düşündüğüm gibi oldu bu arada. Bayağı iyi oldu. Tam 10 tane çimen çıkmış. Kasadan çok çok iyi oldu. Evet, burada arkadaşlar çiftçi var. Buraya ektiğiniz şeyleri topluyor. Şurada bir tane kemik olması lazım. Şöyle zıplayıp açalım. Aynen. Tohumumuz yok, var da başka bir şeyin tohumu. Bize normal tohum lazım. Aa, ben zaten bir sürü kemik varmış bu arada. Abi bu inek ne yapıyor ya? Çok garip. Hadi bir tanecik. Sadece bir tanecik tohum istiyoruz. Çıkmaz arkadaşlar. Çünkü ihtiyacım var ya. İhtiyacım olmasa 100 tane çıkar ve çıktı abi. Güzel. Bir tanecik çıktı, yeter. Öyle bunları geri chest'e gerek yok. Evet, bitmedi. Katil minyonum var arkadaşlar. Şimdi şu ineği artık bir öldürelim ya. Aa, bak sınırı varmış arkadaşlar. 3 tane işçi sınırı varmış bu arada, onu da söylemiş olayım. Adanızı geliştirip büyük ihtimalle bunun sınırını da arttırabiliyorsunuz. O yüzden adanızı da geliştirebilirsiniz. Onu da söylemiş olayım ada menüsünden. Acil durum yemeği yazmıştır ismine. Bu arada ismini de şu an fark ettim. Bayağı iyi. Evet, başka ne yapabiliriz arkadaşlar? Çiftçim var. Hemen çiftçimi de koyuyorum. Onu da şuraya koyalım abi. Güzel gelişmiş çiftçi sistemi. Yönetici panel de var. Buradan çiftçinin seviye atlatabiliyorsunuz. Sistemler var ve satış ayarları var. Bu arada bunlar ne kadar çok event kasası açıyor abi. Sanırım bedava dağıtılıyor. <laughs> Herkes bir sürü açıyor, bak bize sohbet var. 2 dakikada bir, neyse canları sağ olsun. Evet, düşenleri toplama açık. Yerdeki itemleri topluyor bakalım. Diamondları topluyor muymuş? Diamondları toplamıyor. Ben anlamıyorum arkadaşlar. Bu çiftçi neyi topluyor ya? <laughs> Neyse. Sunucu güzel, hepinizi bekliyorum arkadaşlar. Hydra Network daha yeni açıldı. 1.8 premiumsuz Skyblock sunucusu. Bütün detaylar açıklamada, siz de gelip burada sıralama kasabilirsiniz. VIP alabilirsiniz. Hatta hemen bir VIP bilgi yazalım. Bakalım arkadaşlar VIP fiyatlarına da. VIP 30 günlük 15 liraymış. 60 günlük 25 liraymış. VIP Plus var. 15 liradan başlıyor arkadaşlar VIP'ler. Şöyle tek tek geçeyim, size durdurup bakabilirsiniz. Bak spawnerlar falan var bu arada. Spawner'da alabiliyorsunuz. Fiyatlar da uygun, o kadar pahalı değil. En yüksekte Heavy Plus varmış arkadaşlar. Bir aylık 85 lira, 60 günlük 100 lira. <laughs> 65'e 85 yani cidden çok düşük fiyatlar. Yani oranları çok düşük, anladın mı? 85'e 100 mesela. İnsan kesinlikle 60 günlük alır burada. Lan biri benim chest'imi açtı, ne alaka? Sesini duydum abi. Biri benim chest'imi açtı, şu an adamdalar, neyse. Sıkıntı yok. Hemen setlerimi de giyeyim arkadaşlar. Bu arada gördüğünüz gibi balıkçı bayağı bir burada balık toplamış. Balıkçı çalışıyor arkadaşlar. Kirpi balığı falan toplamış. Hemen şöyle şunu yiyerek videoyu bitiriyorum, hadi bakayım. Minecraft'ta iftar açtım. İftar. İftar diyorum sürekli abi ya. Minecraft'ta iftar açtım arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Sunucuya gelebilirsiniz. 1.8 Premium demek Skyblock sunucusu. O zaman bugünlük benden bu kadar. Bay bay. Kendinize iyi bakın. Hadi bakalım. Görüşürüz. Bay bay. Dur.
Ondan önce texture pack göstermedim değil mi? Hemen texture pack göstereyim. Bak unutuyordum az kalsın ya. Texture pack de bu arkadaşlar. Baby Blue Pack diye geçiyor. Açıklamada link yok. Kendiniz aratıp bulabilirsiniz. Ben de bunu da bir moddan indirdim. Onu da söylemiş olayım o zaman. Bugünlük benden bu kadar. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Bay bay. Kendinize bakın. Hadi bakalım görüşürüz. Bay bay.